Elisleri.net YouTube kanalından merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere böyle baştan sona anlatımlı güzel bir yelek modelinin yapımını gösterip paylaşmak istiyorum. Tabi yapılmış olan bu modelim siyah iplikle örüldüğü için çok fazla net gözükmüyor. Ama ben daha açık bir renk iplik ile öreceğim bu modelimi. İster çeyizlik olarak kullanın, İsterseniz de anneleriniz için anne yelek modeli olarak kullanabileceğiniz güzel bir örgü modeli. Bakın uçları böyle dilimli. Ön kısmında cep detaylarımız bulunmakta. Böyle güzel olan bu yelek modelimizin yapımını baştan sona anlatımlı bir şekilde sizlere göstermeye çalışacağım.
Bu modelimin yapımı için 5 yumak yani 500 gram ipliğe ve 3 numara şişe ihtiyacım var. 3 numaralı bir şiş ile öreceğim bu modelimi. Şimdi açık renk bir iplik ile modelim şöyle küçük bir bölümün yapımını göstermek istiyorum sizlere.
Arkadaşlar bu modelimin bir bölümü 17 ilmekten meydana gelmekte. İlmek hesabınızı yaparken 17 ilmek ve katları olacak şekilde ilmek hesabınızı yapınız. Buna bir de artı 4 ilmek ilavesiyle ilmek hesaplamanızı oluşturabilirsiniz. Ben şöyle modelimin yapımını, iki küçük bölümünün yapımını göstermek istiyorum sizlere. Daha açık renkli bir iplik ile öncelikle modelimin yapımını gösteriyorum.
Kendi ipliğim ile örmüş olduğum modelim.
Bakın bu modelim iki düz iki ters üzerine kurulu bir örgü modeli. İlmeklerimi ortadan toplarken yan taraftan, bakın iki taraftan da yapmış olduğum artırmalarla tekrar ilmek sayımı eşitliyorum. Aynı zamanda ilmeklerim ortadan eksilirken yan taraftan yapmış olduğum artırmaları da bakın iki düz iki ters üzerine kuruluydu modelim. 2 düz 2 ters olacak şekilde o artırmalarımı örgüye katmış oluyorum. Ortadan eksiltiyorum. Yanlardan da modelimi artırırken 2 düz 2 ters olacak şekilde gene o modelimi devam ettirmiş oluyorum. İki modelimi birbirinden ayıran iki tane haroşa ilmeğim bulunmakta. Bu aradaki ilmek sayım 15. Bu modelimin olduğu yerdeki ilmek sayım 15. Arada iki haroşa ilmeğim bulunmakta dediğim gibi 17 ilmeğim. Yani bir modelim 17 ilmekten meydana gelmekte. Şimdi böyle küçük iki bölümlük bir kısmını göstereceğim sizlere. 17 çarpı 2 34 artı 4 de tamamlayıcı ilmeğim bulunmaktaydı. Şişime 38 ilmek atarak modelimin yapımına başlıyorum.
38 ilmeğimi attım şişime ve modelin yapımına geçiyorum. Kenar ilmeğime, öncelikle ilk ilmeğimi, kenar ilmeğimi aldım. Sonraki iki ilmeğim örgü boyunca iki modelin birbirinden ayıran iki haroşa ilmeği bulunmaktaydı. O iki haroşa örgümü örüyorum. Ben haroşa örgüyü hem ön yüzden hem arka yüzden düz örerek oluşturuyorum. İki haroşa ilmeğimi ördüm. Şimdi bir arttırma yaptım. Modelim iki düz iki ters üzerine kuruluydu dediğim gibi. 2 düz örüyorum. İpliğimi arkadan öne aldım. 2 ters. Tekrar arkaya çevirdim. 2 düz. Yani yapmış olduğum arttırmadan sonra 2 düz 2 ters 2 düz olacak şekilde 6 ilmeğimi ördüm. Bundan sonra ortadaki eksiltme işlemine geleceğim. Bir sonraki 3 ilmeğimi bakın. 3 ilmeğimi birlikte toplayıp 2 ilmeğimi eksilteceğim. Ortadaki ilmeğimi başa alıyorum. Yerlerini değiştiriyorum. Birinci ve ikinci ilmeğimin ön yüzden bakın hemen şöyle öne aldım ve 1 2 3. Şimdi 3 ilmeğimi birlikte eksilteceğim. 1 2 3'ünü birlikte alıp 2 ilmeğimi eksilteceğim. 2 ilmeğimi eksilttim. Tekrar örgüme devam ediyorum. 2 düz. Arkadan öne aldım. 2 ters. Tekrar arkaya çevirdim. 2 düz. 2 düz, 2 düzümü ördüm. Şimdi bir arttırma yapıyorum. Şimdi başta yapmış olduğum işlemleri tekrar ederek örgüme devam ediyorum. İki modeli birbirinden ayıran iki haroşa ilmeğim vardı. 2 haroşamı örüyorum. Şimdi bir arttırma yapıyorum. 2 düz. Arkadan öne aldım. 2 ters. Tekrar arkaya çevirdim. 2 düz. Ve şimdi ortadaki 3 ilmeğimi birlikte öreceğim. 1, 2 ile 1 ile 2'nin yerini değiştiriyorum. Ortadaki ilmeğimi öne alıyordum. 3 ilmeğim 1, 2 ve 3 ilmeğimi birlikte toplayıp 2 ilmeğimi eksiltiyorum. Tekrar 2 düz. Arkadan öne aldım, 2 ters. 2 düz.
Bir de şimdi bir arttırma yapıyorum. 2 haroşa ilmeğim, modeli birbirinden ayıran 2 haroşa ilmeğim ve kenar ilmeğim, ipliğimi arkadan öne aldım. Kenar ilmeğimi de örmeden sağ şişime aktardım. Modelimi kurmuş oldum. İki bölümlük bir kısmını yaptım gördüğünüz gibi. Şimdi arka yüzde örgümü arka yüzde düzleri düz, tersleri ters, aradaki o iki ilmeğimi de haroşa olarak örmeye devam ediyorum. Sadece arka yüzde dikkat edeceğiniz tek nokta ortadaki bakın düz olan ilmeklerim gittikçe sonrasında ters olan ilmeklerim kapanacak. Yan tarafta yapmış olduğum artırmalarla bu aradaki yan tarafta yapmış olduğum artırmaları da iki düz iki ters olacak şekilde örgüme katmış oluyorum. Kenar ilmeğim, iki haroşamı da örüyorum. Haroşamı ördüm. Şimdi artırma yapmış olduğum yerdeyim. Gene aynı şekilde dediğim gibi iki düz iki ters olacak şekilde örgümü devam ettiriyorum. Bir öncekine artırma yapmış olduğum ilmeğin bir önceki ilmeklerine bakıyorum. Burada iki ters ilmeğim bulunmakta. Demek ki bu ilmeğim bu sırada düz olarak örülecek. Düz olarak ördüm. İpliğimi arkadan öne aldım. Gene iki ters. Arkaya çevirdim ve iki düz ve iki düz. Arkadan öne aldım. Bir iki sıra sonra modelim zaten kendisini gösterecek. Daha rahat örmeye devam edeceksiniz. Ters. Bakın bu ortada yapmış olduğum ilmeğim. Bu da ters arka yüzde. Diğer tarafım, yani orta kısımdaki 5 ilmeğimi ters ördüm. Arkaya çevirdim. Zaten bakın modelim düz ve terslerim kendisini gösteriyor. 2 düz, 2 ters. Bu arttırmam. Dediğim gibi 2 tersten sonra düze geçiyorum. Bir düz olarak örüyorum. Yanında iki modeli ayıran iki haroşa ilmeğim bulunmaktaydı. Artırmaların sağında ve solundaki ortadaki ilmeklerim haroşaydı. Onları hem ön yüzde hem arka yüzde düz örüyordum. 2. Bu da yapmış olduğum artırmam düz olarak örülecekti. Bu şekilde örgüme devam ediyorum. Düzleri düz, tersleri ters örüyorum.
Son ilmeğimi örmeden sağ şişime aktardım. Şimdi örgünün ön yüzüne geldim. Biraz biraz böyle düzler ve tersler kendisini göstermeye başladı. Tekrar kenar ilmeğim, 2 haroşa ilmeğim, 2 haroşadan sonra hep arttırmayı aynı yerde yapıyorum. 2 haroşadan sonra arttırma yapıyorum. Bakın. 2 düzüm vardı. Bir sonraki yapmış olduğum arttırmayı terse ilave etmiştim. Şimdi demek ki gene bunu ters olarak öreceğim. Yapmış olduğum arttırma ters olarak örülmüştü. Örgüme dediğim gibi 2 düz 2 ters olarak bu arttırmaları düz ve terslere ilave ederek örgüme devam ediyorum. Bir kez daha dolama yapıyorum ters örgüde olduğum için. Bakın şişimde bir arttırma meydana gelmiş oldu. Ve bu ilmeğimi ters örüyorum. Arkaya çevirdim. Gene 2 düz, 2 ters. İpliğimi arkaya çevirdim. Ortadaki ilmeğime bakıyorum. Ortadaki ilmeğim bu. Üçünü birlikte toplayacağım. Bir düz ilmeğim kalmış oldu ön yüzde. Bu ortada. Kesme işlemin olduğu yerdeyim. Gene 3 ilmeğimi, bir ve ikinci ilmeğimi yerlerini değiştirdikten sonra üçünü birlikte düz olarak kesip 2 ilmeğimi eksiltiyorum. Burada bir düzüm kalmıştı. O düzümü de örüyorum. Arkadan ön aldım. 2 ters. Çevirdim. 2 düz. İpliğimi tekrar arkadan öne aldım. Bakın dediğim gibi, bakın artık artırmalarımı düz ve terslere katarak örgüme devam ediyorum. Bir tersimi ördüm. Şimdi artırmaya geldim. Bundan sonra öreceğimi düz olarak öreceğim için şimdi dolaylı olarak ipliğimi arkaya almadan ön yüzde tutarak şimdi bir artırma meydana gelmiş olacak. 1 ve 2 düzüm ördüm. Bakın artırmam oluşmuş oldu. Sonraki iki haroşamı ördüm. Bir sonraki ilmeğim ters. İpliğimi arkadan öne aldım öncelikle. Ve şimdi bir arttırma yaptım. Bir tersimi örüyorum. Tekrar devam ediyorum. İki düz ilmekleri gördüğüm gibi örmeye devam ediyorum.
Ortadaki ilmeğim üçü birlikte toplanacak bir düzüm kaldı demiştim. Aynı bir bölümün tekrarını uyguluyorum. Başta yapmış olduğum birinci bölümün tekrarını da bu bölüm için uyguluyorum. Dediğim gibi üçünü topladım. Bir düzüm. Arkadan ön aldım, iki ters. Çevirdim, iki düz. Arkadan ön aldım, bir ters. Ters örgüdeydim. Bir sonraki örgüm düz olacağı için arttırmayı ipliği arkaya çevirmeden kendiliğinden bir arttırma meydana gelmiş oluyor. 2 haroşa ilmeğim. Arkadan öne aldım ve kenar ilmeğimi örmeden sağ şişime aktardım. Şimdi arka yüzdeyim. Arka yüzde dediğim gibi ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Artık biraz daha belirginleşti. Tersleri ters, düzleri düz. Yapmış olduğum o arttırmaları ters örgüyle devam ediyorsam, ters, düz ile devam ediyorsam o arttırma yaptığım ilmeği düz olarak örüyorum. 2 haroşa. 2 haroşamı ördüm. Bakın burada bir düzüm vardı. Demek ki bu yapmış olduğum artırmam da düz olarak örülecek. Bir düz ve iki düzüm de örmüş oldum. Arkadan ön aldım, 2 ters, 2 düz. Bu arada ortadaki ilmeğimle birlikte 3 tane ters ilmeğim oldu. 1, 2, 3. İki bölümü birbirinden ayıran haroşa ilmeklerim. Bir düz ve iki düz. Bir düzüm artırmamda ikinci düzüm oluşturuyordu ve iki kenar haroşa ilmeğim.
Bakın model kendisini göstermeye başladı. Ortada ilmeklerimi eksiltirken yapmış olduğum bakın artırmaları da tekrar iki düz ve iki ters olacak şekilde örgüme ilave ediyorum. Bir iki sıra daha göstermek istiyorum modelim. Modelim bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ama biraz daha belirgin olsun diye biraz daha örmek istiyorum. Modelim biraz daha net ortaya çıksın diye bir iki sıra daha örmek istiyorum. İpliğimi arkadan öne aldım. İki haroşa ilmeğimi ördüm. Bir sonraki ilmeğim tersti. O yüzden ipliğimi arkadan öne aldım öncelikle ve bir artırma yapıyorum. Sonrasında iki ters ilmeğimi örüyorum. Tekrar ilmekleri gördüğüm gibi örüp örgüme devam ediyorum. 2 ters. Şöyle ortadaki ilmeğime geldim. Bakın şimdi bu sırada artık düz ilmeklerimi kapatmış oluyorum. İpliğimi arkaya çevirdim. Tekrar yerlerini değiştirdim ve üçünü birlikte örüp iki ilmeğimi eksilttim. 2 ters, 2 düz. Tekrar 2 ters. Ters örgüdeydim. Bir sonraki ilmeğim düz olduğu için ipliğimi arkaya almadan zaten şimdi üzerinde bir arttırma meydana geliyordu. Bir arttırmamı yaptım. 2 düz ilmeğimi haroşamı ördüm. Bir sonraki örgüm ters. Öncelikle ipliğimi arkadan öne aldım ve bir arttırma yaptım. 2 ters, 2 düz. Tekrar 2 ters ve ortadaki 3 ilmeğim. Arttırma yerindeyim. 2 haroşa ilmeğim. Kenar ilmeğimi arayarak ön yüzümü de tamamladım. 2 haroşa ilmeğimi ördüm. Şöyle örgün arka yüzündeydim dediğim gibi. 2 düzüm oluşmuştu. Demek ki yapacağım bu arttırmam şimdi ters olarak örülecek. İpliğimi arkadan öne aldım ve bunu ters örüyorum. Tekrar arkaya çevirdim ipliğimi. 2 düz ilmekleri gördüğüm gibi örmeye devam ediyorum.
İki düz ördüm. Arttırmam ters olmuştu. Bakın şimdi ön yüzdeyim. İki ters ilmeğim vardı. Bu ilmeğim ön yüzde düz olmuştu. Tekrar şimdi bir arttırma yapıyorum ve düzümü örüyorum. Devam ediyorum. 2 düz 2 ters olarak örgümü örüyorum. Bir tersimi ördüm. Burada orta kısımda artık bu 3 ilmeğim terslerin kesilme yerine de gelmiş oldum. Bir tersimi ördüm. İpliğimi arkaya çevirdim. Ortadaki ilmeğimi başa alıyorum. Ve 3 ilmeğimi birlikte örüp gene eksiltmemi yapıyorum. Tersimi ördüm. 2 ters. Tersten sonra bir düzüm var. Bir artırma yapıyorum ve 2 haroşa ilmeğim. Bakın arkadaşlar, modelim düzlerimi kapatmış oldum. Şimdi terslerimi kapatacağım. Ve yan taraftan yapmış olduğum artırmaları da 2 düz 2 tersi olarak örgüye ilave etmiş oluyorum. Bu şekilde örgüm devam etmekte.
Bakın yeleğimin alt kısmındaki dilimlerim oluştu. Arkadaşlar modelim bu şekilde devam etmekte gördüğünüz gibi. Gayet güzel bir örgü modeli. Bugün sizlere bu modelimizin nasıl yapıldığını gösterdim. Videomun çok uzun olmaması için yeleğimin yapımını bölümler halinde gösterip paylaşacağım sizlere. Bir sonraki bölümde yeleğimin arka bedeni nasıl yapıldığını gösterip paylaşacağım sizlere. Arkadaşlar çekmiş olduğum videolarımı beğeniyorsanız videolarımı beğenip paylaşarak ve reklamları izleyerek bana katkı sağlayabilirsiniz. Diğer videoda görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum.